Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Robbery Bob oynuyoruz. Bir tane hırsız adam var. Evleri soyuyor, onu oynayacağız. Hadi başlayalım. Kulaklık satın aldım, sesim daha iyi gelsin diye, umarım sesim iyi geliyordur. Şimdi hırsızlığı teklif ediyorlar. Arkadaşlar kulaklığı çıkarttım. Rahat oynayamıyorum. Teşekkür ederim. Ayrılı çok okuyamam. Buraları geçiyorum zaten arkadaşlar. Siz de okumanıza gerek yok. Ben tamam biliyorum oyunu. Ben oynamıştım. Bu şekilde koşuyorsunuz. Burada direkt parayı alabilirsiniz. Çünkü nasıl olsa başta oyunu öğretmek için böyle yapıyor. Bitti. Bu kadar. Para veriyor. Parayla kendinize kıyafet alabilirsiniz şöyle. Shop'a gireyim göstereyim size. Ha bak bu değil. Bir bu var. Oyun güncellemişler. Bayağı güzel bir oyun bu. Bayağı yani. Evet. Bir bölüm atladık. Şimdi diğer bölüm oynayacağız. Abi adamda silah var. O niye bize yardım etmiyor? Eskiden bir tane adam vardı. Bir tane daha adam vardı. Artık böyle birisi var sadece. Şu şey parıldayan şeyleri de almak önemli de. Çok yavaş koşuyorsun. Azıcık koş kanka. Böyle ayak sesi çıkıyor. Umarım sesim hoş size yani iyi geliyordur. Çünkü arada bayağı bir sesim gidiyormuş. Videolarımı izlerken gördüm. Koş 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 koş. Aldım parayı. Kaçıyorum. Acık o da gelse işler çok rahat olacak da o gelmiyor. Bizi çalıştırıyor. Geliştirelim kendimizi. Ha, paramız yetmedi. Bu kadar. Her şey bu kadardı yani. Çok fazla paramız yok arkadaşlar. Kulaklığı çıkarttım. Bağırarım. Bağırayım yani biraz.
Got a gun. Oh, shot that guy in the eye. Okay, three in a row.
Geldik yine. Tamam abi tamam. Devam edelim. Bak bu sefer bekçi kadın var. Çok ses çıkarttım olabilir. Çıkartmış olabilirim. Bunda bir sorun yok.
Geri geliyor, geri geliyor. Daha gelmiyormuş. Ayak sesi çıkaralım. Ama bizim işimiz burada değil. Koşa. Evet. Bizi fark etti. Bizi fark etti, bizi fark etti. Şuraya saklamamız gerekiyor. Bak ilk defa fark edelim. Fark ettim, bayağı korkuyorum. Yani insan bir korkar, bu kadın korkmuyor arkadaşım. Kapı niye kapamadı? Kapı açık kaldı da bir şey olmadı. Ha, bizi görecek. Kapat şu kapıyı. Aç şunu. Hah. Bekleyelim şu kadın bir gitsin. Biraz bayağı bir zaman kaybettim. Direkt koşacağım yalnız. Gör lan. Gör lan beni. Görse kaçacak. Evet. Göründük aynen. Zaman da bayağı sadece para aldık. Shop. Speed hız diyor. Heh, şunlar var böyle şey. Şu ışınlamacı. Şunu alalım bir tane. Bu iyi oluyor. Robbery bu. Evet. Diğer bölüme geçiyoruz.
Oh my gosh, guys, have you tried this game? It's called Helix Jump. So it seems really easy, like all you gotta do is move the platform so your balls can bounce, but oh my gosh, it's like so much harder than that.
Başlığı hırsız oldum koyarım. Ben niye çıkmıyorsam. Durdurayım ben şunu bir. Evet devam. Şu çok güzel. Donutların anlamı bayağı iyi. Geçiyorum. Ha, buraya değil yani. Buraya değil. Bak. Burada kapı niye açık diyecek, onu yiyecek. Tuvalete gidecek. Yürü. <gasps> Kapıyı açtım, kapıyı açtım, kapıyı açtım. Kapıyı kapattı. Daha buradan çıkış var, buradan çıkış var.
Bu kadar da şak diye çıkarım ha. Kuş olur da paranla, ha doğru, diğerlerini toplamadık. Şuradan bir kere daha girelim şuraya. Donut almayacağım. Bir tane fare mi alsam? Bunu alamam. Biraz daha aşağılara bakayım işte. Bunları alacağım. Almak için para biriktiriyorum ben. Bak isterim biraz. Hangisini alsam? Steam neymiş bu? Bu. Şunu bitirmek isterim. Aldım arkadaşlar. Ya çok güzel. Bence siz de alabilirsiniz. Ben oradan sepete ekli yazıyordu. Kendi aldı. Yani almamış da olabilir. Pek emin değilim. Arkadaşlar evet gerçekten almışım. Ama çok güzel. Çok güzel. Bakar mısınız şu hoşta? Onu koyup şöyle. Birazcık ayak sesi. Bak ona çarpınca nasıl zıplıyor. Sen git lan, sen git. Seni tekleyeceğim lan oraya. Bakalım gidiyor mu? Yok, kaçıyor bu. Biraz korkunç bir şey bu adam. Bu kadar. Koy şu kapının arkasına. Saklan saklan saklan. Çok korkunç oluyor. Çanta. Ha. Şunu alırız biz. Kenneth Armor. Bunu alırız. Git abi. Teyze bir gider. Nerede bekleyecek zaman ne yapacağım? Ne dedi acaba? Adam dedi de zar zor kaçtım vallahi, yemin ediyorum bayağı zor oldu. Next diyelim. Hadi. Tamam hocam geç. Geç yeni bölüme geç. Bunun ikisi de var. Biz birini oynuyoruz.